Osmanlı Devleti'nin on altıncı yüzyıldan itibaren çatıştığı Habsburglar ve Safevilerin yerini on sekizinci yüzyılın başından itibaren aşağıdaki devletlerden hangisi almıştır? Tabii ki Rusya alacak arkadaşlar. Çünkü Rusya sıcak denizlere inmek istiyordu. Bu da tabii ki Osmanlı Devleti'nin toprak bütünlüğünü tehdit ediyordu. Bu sebeplerle bu süreçten sonra Rusya ile mücadeleleri olduğunu görüyoruz. Bu yüzden cevabımız B şıkkı olacaktır. Bu duruma kanıt olarak aşağıdaki yerlerden hangisinin kaybı gösterilebilir? İngiltere ve Rusya arasındaki reval görüşmelerine karşı Osmanlı Devleti'nde meşrutiyetin yeniden ilanı, Balkan topraklarının elde tutulması için önemli bir adım olarak görülmüşse de yapılan bu karşı hamle sonuçları itibariyle başarılı olamamıştır. Arkadaşlar, ikinci meşrutiyetin ilanı sürecinde Bulgaristan bağımsızlığını kazanacak. Yani meşrutiyetin yeniden ilanı Balkan topraklarının elde tutulması için önemli bir adım olarak görülmüşse de gördüğünüz gibi başarılı olunamamış ve Bulgaristan kaybedilmiştir. Bu sebeplerle cevabımız A şıkkı olacaktır. Birinci Balkan Savaşı'na katılmadığı halde Bulgaristan'dan Dobruca'yı istediği için İkinci Balkan Savaşı'na katılan devlet aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, Romanya Birinci Balkan Savaşı'na katılmamıştı. Ancak İkinci Balkan Savaşı sürecinde Bulgaristan'dan Dobruca bölgesini istediği için İkinci Balkan Savaşı'na o da katılıyor. Dolayısıyla cevabımız C şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin Balkan devletleriyle yaptığı anlaşmalarda durumlarından hangilerine yönelik kararlar alındığı söylenebilir? Balkanlarda kalan Türklerin haklarının güvence altına alınması. Arkadaşlar, Balkan Savaşları sonrasında yapılan anlaşmalarda bu madde yer alıyor. Osmanlı Devleti biliyorsunuz ki Bulgaristan ile İstanbul Anlaşması'nı imzalayacaktı. Yunanistan ile Atina Anlaşması'nı imzalayacaktı. Yine Sırbistan'la da İstanbul Anlaşması'nı imzalayacaklar. Yani bu anlaşmaların ortak maddelerinden biri de Balkanlarda bulunan Türklerin korunmasıydı arkadaşlar. Güvence altına alınmasıydı. Dolayısıyla tabii ki birinci öncüle ulaşmamız mümkün olacaktır. Ege adalarında tam hakimiyet sağlanması ya da Batı Trakya'nın Osmanlı sınırları içerisinde kalması e, bu maddeler içerisinde yer almayacak arkadaşlar. Osmanlı Devleti e, Batı Trakya'yı kaybedecek ve Ege adalarının geleceğini de büyük devletler belirleyecekti. Dolayısıyla cevabımız yalnız bir, yani A şıkkı olacaktır. Osmanlı Devleti'nin Balkan Savaşları sonrası sınırlarının daralmasına bağlı olarak durumlarından hangilerinin ortaya çıktığı söylenebilir. Balkan Türkleri sorununun yaşanması tabii ki olacak arkadaşlar. Çünkü Osmanlı Devleti Balkan bölgelerini kaybetmeye başladıktan sonra o bölgede yaşayan Türklerin haklarının korunması noktasında problemler yaşayacak. Aynı zamanda bu bölgedeki insanların büyük bir çoğunluğu Türk ve Müslüman olanlar Anadolu'ya göç edecek arkadaşlar. Dolayısıyla Balkan Türkleri problemi sorunu yaşanacaktır. Anadolu'da Müslüman Türk sayısı artacak arkadaşlar. Neden? Çünkü dediğimiz gibi o bölgeden e, Müslüman Türkler Anadolu'ya gelecekler. Çünkü Balkan toprakları biliyorsunuz ki kaybedilecek. Rusya'nın panslavizm siyasetinin başarısız olması, hayır arkadaşlar, böyle bir durumdan bahsedemiyoruz tabii ki. Bu sebeplerle cevabımız bir ve iki yani C şıkkı olacaktır. Bu dizelerin yazılmasında Osmanlı Devleti'nin aşağıdaki topraklardan hangisini kaybetmesinin etkili olduğu söylenebilir. Tuna boylarında sıra serviler, tan yeli estikçe sessiz ağlarmış, gül bahçelerinde baykuşlar öter, şu viranelikler eski bağlarmış, Rumeli'nin dağı taşı ağlıyor, kan içinde her subaşı ağlıyor, parçalanmış gövdelerin yanında can çekişen arkadaşı ağlıyor. Bakın arkadaşlar, Tuna boyları ve Rumeli geçiyor değil mi? Bu coğrafyalar bize nereyi hatırlatmalı? Tabii ki Balkanları. Balkanların kaybına dair arkadaşlar bir şiirdir diyebiliyoruz. Bu sebeplerle cevabımız D şıkkı olacaktır.